Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
Evet arkadaşlar, 1453 yılından beri Yüzükler Efendisi'ne beklediğimiz yama notları geldi. İlk olarak uzun bir 5 sayfalık bir yama atmışlar. Hani oyunda neler olacak? Bizi ikinci Lotr 2 bize ne bekletiyor? Bize ne vaat ediyor? İlk olarak bunu öğreneceğiz. Şimdi mağaza düzeni, sandık ve komutan davetleri, takas ve belirli mağaza özellikle ayarlı yaptık filan da şuradan tamam. Şimdi ilk birden başlıyoruz. Sürücü Lotr'un ikinci güncellemesi. Sandıklar bir değişiyor hacı. Komutan davet mektupları değişiyor. Maton takas ve belirli mağaza özellikleri ayarlamalar yaptık. Büyük ihtimal artık maton ve sandık komutan davetlerini düzenlemeler derken komutanları galiba saygılarını sıfırlayabileceğiz diye düşünüyorum. Versiyon 2'de maton, sandık ve komutan davetlerinin yapılan ayarlamalar aşağıdaki güncellemeler. Hemen bakıyoruz. Bir komutan alabileceğin gelecekte davetleri olanı Artık oranları yükselteceklerini anladığım kadarıyla.
Artık diyor biriken çekiliş süresinde karşı gelen nadirlik sıfırlanacaktır. Ek olarak da efsane bir komutan için çekiliş ilerlemesi yani görüntüleyebilirsiniz diyor. Hani artık efsanevi bir şey geldiğinde göreceğiz Matomlarda. Hani aslında ne yaptığında sana hani sarı mı, mor mu, gri mi, pembe mi, yeşil mi ne vereceğini değil de daha çok değerli şeylerin gelip gelmeyeceğini sayıda belirtecek. Senin daha çok kupon şey basman için. Aslında diyor komutan davetleri çekiliş ilerleme sorusunda hani aslında komutan mektupları hani onları matoma da çevirebileceğim büyük ihtimal tahminimce. Bak diyor ki 4 türemine ayrılacakmış sandıklar. Hazine, maceracı sandığı, festival kutlaması, sandık ve bilmem ne bilmem ne hazine çuvalı. Ya bunların getirdiği herhalde daha biraz daha para yükleyebilirsiniz yani galiba benim anladığım kadarıyla. Yani oranlara ufak bir ayar getirecekler. Ya bu ayar 1 milyonda bir ya bu ayar 200'de 1. Yani diyor artık diyor sana diyor düşme oranını gösterecek diyor hani diyor. Neyse 2'ye geçelim abi. Mağaza ayarlamaları. Devam ediyoruz. Şu an 5 okuduk. 6. Nadir hazine sandık grubuna özel olmayır. Ayrıca nadir hazine sandığı için listesinde eklenecek eşya sayısı biri fena. Bu 6'yı anlamadım nadir hazinede galiba dedim. Mor eşya ya da bir sarı eşya seçiyorsun herhalde. Hani olasılık mı gelsin onu çözemedim. 8 Kasım 2023 11.30'dan önce kayıt yaptıran takipçinin nadir hazine motom sandığına özel avantajlar yararlanacaktır diyor. 8 Kasım'dan önce kayıt yaptıran bütün oyunculara güncelleme uyduktan sonra nadir hazine oyunu zaten sıfırdan yaptıklarını söylemişlerdi.
İlk defa diyor. İlk çekiliş ilerlemesini 100 adet 100 tane kullandım mı? Bir tane efsanevi komutan davetiyesi alındığında sıfırlanacak. Hadi o 100 galiba benim şu an şöyle düşünüyorum. Hani 100 dilde 2'de attın çat sıfırlanıyor, anladın mı? İkincisine gidiyorsun. Hani 100 basmadan 5 tane bastın, sarı mektup geldi. Çat ne oldu? 5'ten değil de sıfırdan, anladın mı? Oraya çaktın mı? Çaktın. İkinci sürümde başlatımın sonucu ilerler matematik sandıkları kullanamayacak. O ne olduğunu bilmiyorum. Sonucu ilerlemesiyle macera sandıkları arasındaki yazışmalar oyunda görülebilir. Ya büyük ihtimalle anlamadım.